Yeni videodan herkese selamlar. Buluştuk meydanda. Şöyle böyle spontane süreceğiz. Nerelere gideceğiz bakalım. Yolda görüşürüz. Kayseri meydanda buluştuk. Toplam 5 motoruz. Şöyle. Önde Erdal abi, arkada Ahmet abi, Bekir abi, Muhammed abi, ben. 5 motor buluştuk. Spontane süreceğiz. Evet, öküzün biri sinyal vermeden döndüğü için tehlike atlattık. Hacılar istikametine doğru gidiyoruz. Bekir abi yapıştırıyor. Erdal abi en önde. O bizi güzel bir rota var dedi, oraya götürecek. Hacıların arka tarafından. Şimdilik böyle geziyoruz. Gayet keyifli. İki tane Hero X-Pulse, bir Dominar 401 CRF. Bekir abide de Suzuki var. Ben zaten dediydim Erdal abi. <laughs> Kızılören yoluna döndük sanırım. <laughs> Aynen. Instagram'ı var onun. Yol güzelmiş ama. Beğendim. Burası Kızılören Hacılar arasında. Baksana. Oo, çok güzel.
Ömer abiye de burada selamlar. Bayağıdır sesi çıkmıyor. <laughs> Ahmet abi zaten kayıp. Senede 2 kere çıkıyor ortaya. KTM olan Ahmet abi 390. <laughs> Gezip görmek lazım. Güzel yerler var gerçekten. Buraya niye hiç gelmemişiz? Toplam 5 motoruz. Oo, yat. Şöyle. Bizimkiler geliyor. Erdal abi, Ahmet abi, Muhammed abi, Bekir abi. Ben de düşeyim peşlerine. Kızılören'e geldik. Oo. Çok güzel sesi var Suzuki'nin maşallah. Bir arkadaş vardı ya. Evet, Kızılören. Aa, ben buraya geldiydim ya.
Nasıldı Erdal abi yolculuk?
Ertuğrul, 15 gündür motora binmiyordum, özlemişim.
Çok güzel ha. Yetişemedim. Şu kameranın açısını değiştirdim. Nasıl gidiyorsunuz bu virajlarda? Selamun aleyküm amca.
Teşekkür ederim abi.
Nasılsın? Hoş bulduk amca.
Bak, size çayım yok, bana gelmiyor.
Gideceğim.
Zamanımız yok. Hava kararıyor.
Aynen. Teşekkür ederim.
Hava kararıyor. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Böyle bir hava alalım.
Hava erken kararıyor. Kararmadan gideceğiz.
Başka zaman erken geliriz inşallah. Ha, güzel değil mi? Bekir abi ayrılıyor burada. Abi sen... Tamam abi, görüşürüz. Biraz oturduk, muhabbet ettik. Şimdi devam ediyoruz.
Onu çantaya alsana abi.
Benim de arkada.
Onu çantaya al, düşer ama.
İnşallah düşmez. Hiç düşmedi şimdiye kadar. Kızılören'de bir çay içtik. Kızılören'den tekrar Kayseri istikametine devam edeceğiz. Hoppa Allah. Oo. Gelirken 5 motorduk, dönerken 4 motoruz. Bekir abi erkenden döndü. İşi vardı.
Erdal abi çıktı. Ahmet abi, Muhammed abi, ben. Drone kaydı aldık. Şimdi tekrar Kayseri'ye doğru devam ediyoruz. Erdal abinin bağ evine geçiyoruz. Orada bir çay, muhabbet. Oturup tekrar dağılacağız. Yol çok güzel ya. Böyle yatmalı kalkmalı. Spontane gelişti ya. Ben Muhammed abiyle konuştuk. Ahmet abi, Erdal abi, Bekir abi geldi gitti. Bir abi daha gelecekti, gelemedi. Anında toplandık ya. Böyle canımız sıkıldı. Bir de sonbahar. Sonbaharda da sürmek keyifli oluyor gerçekten. Ne sıcak ne soğuk. Burası Kızılören ile Hacılar arası. Doğru devam ediyoruz. Biraz fazla yaklaştım. Şöyle ayakta süreyim. Evet, Kayseri göründü. Işıkları.
Hava inceden soğudu. Drone uçururken biraz terlemiştim. Hafif hafif üşüyor insan. Evet, Hacılar'dayız. Erdal abi bizi misafir etti. Çayımızı falan içtik, muhabbet ettik. Şimdi evlerimize dağılıyoruz. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenirseniz daha da motive edersiniz beni. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.